Neslihan Başkanım. Zahmet verdik size.
Katip siz misiniz?
Hayır efendim. Katip sizi şu araçta bekliyor.
Peki, gidelim.
Buyurun.
Ne oldu Uzay? Araç takibiyle telefon sinyali ayrıldı.
Erdemsoy kendi aracını bırakıp başka bir araca geçti sanırım.
Ve telefon sinyalinin geldiği araç şu an senin iki yüz metre önünde.
Tamam, telefon sinyalini takipteyim. İnin aşağı. Neslihan nerede?
Ömer Atmaca, biz düşman değiliz.
Kimsiniz peki?
Neslihan Hanım içeride, katibin yanında.
Katip mi? Söyle katibi, o da insin aşağı.
Ben katibe emir veremem efendim.
İyi, ben veririm. Atın silahları. Bırak çabuk. Geç şu tarafa. Neslihan! Neslihan! Katip misin nesin, in aşağı. İn aşağı dedim, sabrımı taşırma.
Anne? Ne işin var senin burada?
Katibi arıyordun. İşte karşında.
Nasıl? Yok. Sacide sus. Anne ne diyorsun sen?
Katip benim Ömer. Aradığınız cevaplar da bende. Gördüğün gibi Neslihan da gayet iyi. Geç içeri.